Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, Selim Hoca'yla bir pazar sohbetine daha hoş geldiniz. Şimdi bu videoda ne konuşacağız biliyor musunuz? Bu videoda şu AYT matematik sınavı zor mu olur, nasıl olur? İşte neler yapmanız gerekiyor AYT ile ilgili bir bunlarla konuşacağız. Bu arada nasıl gidiyor çalışmalarınız arkadaşlar? Bir halinizi hattınızda soralım, bir yorumlara yazın bakalım hocam. Şuradayım, şuradayım, işte ilerliyorum, netlerim artıyor, hocam yerinde sayıyorum. Bir yorumlara bir yazın. Bu videonun yorumlarının tamamını okumaya çalışacağım. Tabii ki bugün içerisinde okumaya çalışacağım ve cevap vermeye çalışacağım. Oraya da gelen sorularla ilgili yine videolar çekip güzelce sizlere rehber olmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar, AYT matematik sınavı zor mu olur, kolay mı olur? Çok böyle kafanızda bir sürü soru işaretleri var. Şimdi dedik ki AYT matematiğin içerisinde 12 tane konu var. Şu anda hangi konudasınız bilmiyorum ama AYT matematik bitmeyecek bir şey değil. AYT matematiğin trigonometri, türev, integral hariç diğer konuları bir hafta içerisinde bitebilecek konular. Trigonometriye 2 hafta, işte türeve 3 hafta, integrale 2-3 hafta gibi bir zaman ayırdığınızda birer de fasikül çözdüğünüzde her şey yerli yerine oturacak. Peki hocam sınav nasıl olur? Arkadaşlar bakın, 2021 yılında ÖSYM bir sınav yaptı. Zor bir sınav. Yani tarihin en zor sınavıydı, AYT sınavıydı. Şimdi o sınavı yapması aslında bizim yazarların ellerini çok kolaylaştırdı. Niye? Ellerine böyle bir sürü done verdi. Niye? Artık biz işte hele bir tane o eşitsizlik türevli falan polinom fonksiyon sorusu eşitsizlik her şey olan soru var ya. İşte o soru sayesinde soru bankalarımıza bir sürü yeni sorular yazdık. Normalde biz o soruların benzerlerini soru bankalarımıza koymaya korkuyorduk. Bir aslında öyle soruların olduğunu bilmiyor muyduk? Biliyorduk. Ama koymaya korkuyorduk. Çünkü hocam ya bu soruda mı gelir, bu soruda mı gelir diye kafalarda bir sürü soru uyanıyordu. Ama artık soru bankalarının içerisinde öyle sorular var ki sen ÖSYM'nin soracağı AYT türündeki soruların hepsine hazırsın aşağı yukarı zaten. Yani böyle çok ekstra sorular sorabilirler mi? Onlarla da ilgili birkaç yorumum var. Onları da söyleyeceğim ilerleyen süre içerisinde ama yani sen elinde böyle piyasada bilindiğin işte Miray Yayınları'nın soru bankası veya bildiğiniz birkaç tane daha soru bankası var. Bunları çözdüğünüzde zaten gelebilecek tüm soru kalıplarına zaten aşağı yukarı hakim olmuş oluyorsunuz. Tabii burada ne devreye giriyor? Sen o soruları çözerken gerçekten öğrenerek çözdün mü? Gerçekten böyle işin mantığını öğrendin mi? Gerçekten bunun benzer tarzlarında bir tık daha değiştirerek diğer konularla harmanlanmış bir soru sorulduğunda gerçekten çözebilir misin? Burada ne devreye giriyor? İşte yapamadığınız soruların üstünde durmak devreye giriyor. İşte bizim soru bankamızın içerisinde mesela ekstra yorum isteyen diye bölümümüz var değil mi? Ekstra yorumlu sorular diye. Bu soruların içerisinde neler var arkadaşlar? Birkaç tane konunun kazanımlarının birleştirildiği sorular var. İşte o soruları Soru bankasının ilk testlerini çözüp son testlerini bıraktıysan büyük sıkıntılar yaşarsın. AYT sınavı senin için zulüm olabilir. Bu sadece bizim soru bankası için değil. Bütün soru bankalarının sonlarına doğru daha zor sorular var. İşte kendi seviyeni bir tık yukarı çıkarmak için de o soruları da mutlaka çözmen lazım. Özellikle seni zorlayan soruların yanlarına işaret koyman lazım. O sorulara dönüp dönüp arada bakman lazım. Hocam tekrar nasıl yapıyoruz, yapmamız lazım diyorsunuz ya. Bence en güzel tekrar yapamadığın sorular üzerinden ve ders notlarının sayfalarını çevirerek okuyarak yaptığın tekrardır. O yüzden soru bankalarında artık o kadar üst düzeylerde sorular var ki ÖSYM'nin çok sorabileceği zor düzeydeki sorular da var. Yani ÖSYM artık yani zor sınav yapmaya çalışsa bile soru bankalarında artık siz en zor durumlara hazır durumdasınız bence. Ama ÖSYM nasıl zorlayabilir arkadaşlar? Ben hep söylüyorum. İşte bununla ilgili de ekstra çalışmalar yapacağım. Şimdi hep derim ki ben ya fonksiyon, AYT matematiğin alayı fonksiyon değil mi? İşte grafiklere çok iyi hakim olman lazım. Sadece TYT'deki anlattığımız fonksiyon grafikleri değil. Sadece fonksiyon uygulamaların grafikleri değil. İşte birinci dereceden fonksiyonların grafikleri nasıl olur? Nasıldır? Hadi hemen de orada bir beyin fırtınası yapalım. Nasıldır birinci dereceden fonksiyonların grafikleri? Doğrusal fonksiyonlardır. Analitik geometrinin içerisinde detaylıca anlatıyoruz bunu. Doğrunun analitiği diye bir konu var. Aslında birinci dereceden fonksiyonlarla uğraşıyorsun orada. Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemlerle uğraşıyorsun TYT'nin içerisindeki. Sonra ikinci dereceden fonksiyonlara geçtiğimizde parabol diyoruz değil mi? Parabol diye de bir konu var. Onu da güzel bir şekilde öğrendin. Ama üçüncü dereceden fonksiyonların grafikleri nasıl olur tam bilmiyorsun. Dördüncü dereceden fonksiyonların grafikleri nasıl olur tam bilmiyorsun. İşte ÖSYM zorlayacaksa böyle grafiksel yorumlar isteyen sorular sorabilir. İşte o yüzden özellikle türevin içerisinde polinom fonksiyonların grafikleri diye bir başlığımız var. Oranın içerisinde ben detaylıca anlatacağım, tamam ama işte bunlarla ilgili de çalışmalar yapacağım. Yani bir soru karşınıza geldiğinde sen o fonksiyonun grafiğinin nasıl bir grafik olduğunu kafanda çizebiliyorsan, kafanda böyle tamam bunun grafiği böyle y eşittir 1 doğrusuna teğet, y eşittir 2 doğrusunu şurada keser, x eksenini keser, şöyle bu yorumları yapabiliyorsan o soruyu çözebilirsin. İşte ÖSYM seni zorlayacaksa böyle ekstra, bak bu konu eşitsizlik sorusu olabilir. Polinom sorusu olabilir, parabol sorusu olabilir, türev sorusu olabilir. Yani bütün konuların içerisine bir grafik yerleştirip grafiği vermeden senin grafiğini düşünerek çözmen gereken bir soru verebilir. İşte 2021'deki soru da böyleydi zaten. İşte senin hazır olman gereken yer burası, tamam mı? Yani böyle gidip de trigonometride böyle çok allem kullem yapılacak bir soru yok.
Trigonometrik denklem sorusu soracaklar, yarım açı sorusu soracaklar. En fazla bir şekille birleştirir. O şekli anlaman çok da vaktini almaz. Yeni nesil soru dediğimiz o zaten. Yani standart soruyu sadece üstüne bir şeyler yerleştirir. Yani trigonometride, işte logaritmada da yine yeni nesil sorular geliyor ama artık işte oradaki tüm mantıkları zaten soru bankalarının içerisinde var. O zaman seni zorlayacak olan şeyler neler olacak arkadaşlar? İşte bunlarla ilgili çok ayrıntılı çalışmalar yapacağım. Geçen yılda yaptık bakın. Bunu bilirsen yaparsın serimiz var mesela. Mutlaka bakın. İşte bu soruda trik var serimiz var. Mutlaka bakın. Onların içerisinde çok efsane sorular çözdüm ve orada senin yaklaşman gereken noktaları verdim. O biraz önceki bahsettiğim grafikler nasıl oluyor? Ama bu yılda onlarla ilgili efsane çalışmalar yapacağım. İşte baktığında bunun grafiği böyledir. O zaman bunu şuraya teğettir. Eşitsizlik sorusu olarak ben bunu yorumlayabilirim veya türev olarak yorumlayabilirim. Max minlerini bulabilirim. İşte önemli noktalar burası. Yoksa dediğim gibi AYT sınavı çok zor bir sınav olamaz artık. Çünkü soru bankalarımızın içerisine öyle sorular yerleştirdik ki artık hepsini hazırsın ama ne diyoruz? Bu soruları çözdüysen, bu soruları öğrendiysen. Peki hocam AYT'de neyle zorlarlar? Arkadaşlar AYT'de aslında zorladıkları bir nokta yok ama bakın AYT'de herkesin çok çalışmadığı birkaç tane konu var. Geometride. Çemberin analitiğine çok çalışılmıyor. Dönüşümler geometrisine çok çalışılmıyor. Katı cisimlere belki çok çalışılmıyor. İşte onlarla ilgili güzel bir kamp yapacağım arkadaşlar. Analitik geometri kampı yapacağım. Onun içerisine ne yerleştireceğim? Noktanın analitiği, doğrunun analitiği, çemberin analitiği ve dönüşümler geometrisini bizim 58 günde geometri kampı kitabı olanlar böyle çok 1-0 önde başlayacaklar. Tabii videoları dinleyenler ve konulara çalışanlar. Özellikle üçgenler deli gibi izlenmiş. Dörtgenler deli gibi izleniyor ama son konulara geldikçe geometrinin izlenmeleri düşüyor. Niye? Çünkü bu konuları ben yapamam hissi var içerisinde. Halbuki AYT'nin en kolay net çıkarılacağı konuları bunlar, biliyor musunuz? Sadece çalışmanız gerekiyor ve o kadar dar konular ki, o kadar kısıtlı bir konusu var ki çalıştığınızda çok güzel yapacaksınız. İşte AYT matematikte netleri istedikleri seviyeye ulaşmayanlar bu sıkıntıları yaşayan arkadaşlarımızdır. ÖSYM çok anormal düzeyde bir zor soru şey yapamaz. Mesela geçen yılın sorularına baktığımızda, geçen yılın sorularını arkadaşlar 4 yıl önce falan sorsalardı herkes normal bir sınav derdi. Ama geçen yıl herkes AYT sınavına çok kolay dedi. Niye? Çünkü zora alıştınız. Zor sorulara alıştınız artık. ÖSYM'nin o 2021 yılındaki yaptığı sınavdan sonra size en zorlarına da hazırlamaya başladık. O yüzden korkmayın AYT matematikten. Sadece AYT matematiği zamanında bitirmeye çalışın ve en önemlisi şu. Polinomlar çalışıyorsan elindeki kaynaklardaki tüm polinom sorusunu çözeceksin. Parabol çalışıyorsan elindeki kaynaklardaki tüm parabol sorularını çözeceksin.
Ve inciğine cinciğine dibine kadar ineceksin. Her şeyini öğrenmeye çalışacaksın. İşte o bahsettiğim tarzdaki soruları da öğreneceksin. Ya sadece parabol çizmeyi biliyorsan, eksenleri kestiği noktaları bulmayı biliyorsan yetmeyecek. Ekstrasına gireceksin. Zaten biz konu anlatımlarımızda ve soru bankası çözümlerinde bunların içerisine giriyoruz. İşte orada senin yapman gereken ekstra şeyler bizim yapacağımız o ekstra çalışmaların içerisindeki sizin ufkunuzu açacak, size farklı bakış açısı açacak çalışmalara bakmanız. Onları da zaten yapacağız. Yaptık da kanalın içerisinde de var. İsteyenler, konuları belli düzeye gelenler o oynatma listelerindeki sorulara da bakabilirler. O yüzden korkmayın. Korkacağınız sınav ne olsun? TYT. Ondan da korkmayın da hızlanın sadece. Hızlı olmadığınız için netleriniz istediğiniz seviyeye gelmiyor. Hızlandığınızda TYT sınavının da kolay bir sınav olduğunu göreceksiniz. TYT için hep ben ne diyorum? Mesela geçen yılın TYT sınavını alın. Zaman tutmadan çözün. Yani kaç net yapabildiğinizi TYT sınavında bir görün ya. Zaman tutmadan bir çözün o 120 soruyu. 120 soruda kaç net yapabildiğinizi bir görün. He, ondan sonrası ya hocam ben bunu zaman tutarak bu kadar yapamazdım diyen arkadaşlarım var. İşte orada hızlanman gerekiyor. Her videoda anlatıyorum sana, turlama tekniğini öğrenmen gerekiyor. İşte TYT'nin içerisindeki tuzak sorular dediğimiz sorulara uğraşmaman gerekiyor. O sorular da zor olduğu için değil, zaman kaybı yaptırdığı için. İşte kurnaz olanlar o TYT'nin içerisindeki Türkçedeki tuzak sorularına, matematikteki, geometrideki, fendeki tuzak sorularına takılmayıp atlamayı bilenler, önce yapabilecekleri 100 soruyu işaretleyenler TYT'de de başarıya ulaşıyorlar. Korkmayın şu sınavdan ya. Korkmayın Allah aşkına, korkmayın. Sadece çalışın, hızlanmaya çalışın ve güzelce tekrarlar edin. Şunları yaşamayın ya hocam ben bu konuya çalışmıştım ama unuttum. Ben buna çalıştım unuttum. Ben ne diyorum? Çalıştığı konuyu unutana keriz deriz ya. Ya o kadar emek verdin, 2 haftanı verdin o konu için. Bir sürü soru çözdün, 2 soru bankası, 3... Niye unutturuyorsun ki kendini? 10 gün sonra bir tekrar yapsan, o konudan 2 tane test çözsen, 3 tane test çözsen sıkıntı olacak mı yani? Olmayacak. Hadi güzel çalışın ne olur. Selim hocanızdan istediğiniz bir şey varsa yazın. Elimden geleni yapacağım. Gecenin 12'lerine 1'lerine kadar matematik mabedinde. Buranın adı artık matematik mabedi arkadaşlar. Matematik mabedinde çalışmaya devam ediyoruz. Elimden geldiğince yanınızda olacağım. Yeni çalışmalarda yapacağız. Bak sınava girene kadar, siz sınavdan girdikten sonra da hep yanınızda olmaya devam edeceğim. Yeter ki siz kendi çalışmalarınızı yapın. Biz üstümüze düşen gerçekten yapacağız. Tamam mı? Hadi bakalım, bugünlük pazar sohbetimiz böyle olsun. AYT matematikten korkmayın. TYT'den de korkmayın. Hızlanın sadece. Sosyal çalışın, geometri çalışın bak. TYT'nin kara kutuları bunlar. TYT'nin kara kutuları. Hatta AYT'nin de kara kutusu geometri.
Geometri hem TYT için hem AYT için çok önemli. TYT için sosyalde çalışın. TYT'nin böyle zaman yetiştiremediğin bir sınavda sosyali iyi yaptığın zaman netlerin istediğin seviyeye ulaşacak. Korkma, korkma. Var bir hayalimiz diyoruz. O hayalin peşinden koşmaya devam. Hadi görüşürüz, bay bay.